Carvocal'e hoş geldiniz. Soru cevap serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi bu bölümlerde sizlerden gelen soruları olabildiğince şeffaf bir şekilde cevaplamaya çalışıyoruz. Bu sadece Carvocal'den yaptığınız alışverişlerde değil, sizin diğer alışverişlerinizde ses sistemi kurarken daha bilgili, daha bilerek ses sistemi kurmanıza yardım olacak içerikler üretmeye çalışıyoruz. Haydi başlayalım.
Subwoofer'da portlu ve kapalı kutu farkı nedir? Hangisini tercih etmeliyim?
Subwoofer'da portlu kutu dediğimiz zaman üzerinde delik olan bir kutudan bahsediyoruz. Yani herkesin daha iyi anlayabilmesi için öyle anlatayım. Portlu kutularda bas refleks, yani daha alt frekanslara inen hip hop, R&B, pop şarkılarında daha çok tercih edilen. Portsuz kutular ise o kadar alt frekanslara inmeyen, biraz daha caz, rock, enstrümantal gibi parçalarda daha verimli olan subwooferlardır. Portlu subwooferlar daha fazla güce ihtiyaç duyarlar. Portsuz subwooferlar daha düşük amfilerle kontrol edilebilirler. Bu sayede hem daha az yer kaplarlar hem de portlu kutulara göre daha az ısınma sorunuyla karşılaşırlar amfilerde. Portlu subwooferlar A klas ya da AB klas bir amfiye ihtiyaç duyulur. Bu da hem kabinin hem de amfinin büyük olmasına yol açar. Böyle bir sistem kurarken de bagajın büyük bir çoğunluğunu bu sisteme ayırmanız gerekir.
Clip ışığı neden yanar? Yanıyorsa ses sistemine ne olur?
Aslında klip ışığı amfinin koruma ya da arıza ışığı diye halk arasında adlandırdığımız ışık. Giriş sinyalinin amfinin çıkışına yetmediği zamanlarda, çıkışının üzerine çıktığı zamanlarda aslında amfinin hoparlörlere zarar vermemek için kendini korumaya alma modudur. Eğer amfi bu ışığı yakmayarak koruma moduna girmezse hoparlör bobinini yakarak hoparlöre zarar verir. Genellikle yanlış hoparlör ve yanlış amfi seçiminden kaynaklanır. Bunun haricinde de doğru hoparlör ve doğru amfi kombinasyonu kurmamaktan kaynaklanır. Ya da güç kablosunun ve şase kablosunun yetmediği durumlarda, doğru şasenin doğru güç kablosunun kullanmadığı durumlarda. Aslında doğru montaj, doğru amfi ve doğru hoparlörü her zaman söylediğimiz gibi bir araya getirdiğiniz zaman bu tarz amfi ısınmalarıyla, arıza ışıklarıyla yani klip ışığıyla da karşılaşmazsınız.
Arka hoparlörler neden sahneyi bozabilir? Gerçekten gerek yok mu?
Gerçekten gerek yok mu derken ne kullandığımıza bağlı. Eğer burada işlemcili bir amfi kullanıyorsak genelde arka hoparlörleri kullanmamayı ya da koaksiyel bir hoparlörlerle desteklemeyi tercih ediyoruz. Çünkü şöyle, siz sürücü koltuğunda oturduğunuz zaman ön taraftaki hoparlörler ayaklarınızın olduğu yerde oluyor. Arka hoparlörler ise sizin kulağınıza daha yakın mesafe olarak. Özellikle DSP'li yani işlemcili amfilerde sahne ayarlarken arka hoparlörleri kullandığınız zaman sahneyi ön tarafta sürücünün olduğu yerde oturtmak çok zor oluyor. Mesafe ayarlarını her ne kadar girsek bile arkadaki hoparlörler baskın çalıyor. Hatta bazı arabalarda arka tarafta hoparlörün olduğu yerde kapının üst tarafında da bir tweeter yeri var. Burada da zaten komponentı hiç kullanmıyoruz, eğer DSP'li amfi kullanıyorsak. Çünkü en yakın hoparlör buradaki tweeter. Bize yaklaşık uzaklığı kulağımıza 20 santim mesafede. Öndeki tweeter ise 70-80 santim mesafede. Bu şekilde sahneye oturtmak çok zor oluyor. Ama normal bir amfi kullanıyorsak 4 kanallı bir amfi kullanacağız. Bir de subwoofer koyacağız. Hem ön komponentı hem de arka komponentı kullanabiliyoruz. Burada da teybin balance fader ayarları dediğimiz ön arka ayarlardan Bir iki kademe öne çektiğimiz zaman sahnelemeyi yapmış oluyoruz. O yüzden arka hoparlör gerekli değil diye bir şey yok. Burada işlemcili amfide arka hoparlörün koaksiyel olarak kullanılması, işlemcisiz amfide de komponent olarak kullanılması var.
OEM entegre DSP nedir? Harici DSP'ye neden ihtiyaç duyulur?
OEM Entegre DSP adından da anlaşılacağı üzere aracın üzerinde gelen DSP modülü, yani amfili sistemlerde. Bu genelde BMW'lerin Harman Kardon'u, Mercedes'lerin Bowers Wilkins'i, gene Volkswagen grubunda Harman Kardon, Peugeot'un üst serilerinde Focal serisinde kullanılan entegre DSP ya da entegre amfi araçlarda oluyor. Bunların üzerine bir DSP eklemenin mantığı ne? Bunlar genelde belli bir frekans aralığında ve belirli bir wattta çalışan amfiler. Bazı araç sahiplerine bu yetmeyebiliyor. Yani bizim buralarda orijinalde bir ses sistemini değiştirmeye kalktığımız zamanlar şunlar aslında. Araç sahibi daha önceden örnek olarak BMW'nin Harman Kardon'una biniyormuş. Harman Kardon'dan inmiş, Mercedes'in Bowers Wilkins'ine binmiş. Buradaki ses o araç sahibini tatmin etmemiş. Bize geldiği zaman biz orijinal soketleriyle beraber orijinal amfi, DSP devre dışı bırakıp burada Audison'un, Hertz'in ya da Musway'in ya da Bilam'ın bir DSP'li amfisini kullanarak oradaki hem mevcut wattı yükseltmiş oluyoruz hem de sahne derinliğini arttırmış oluyoruz.
Frekans geçişleri yani crossover nasıl belirlenmeli?
Şimdi crossover, buraya bir tane grafiğini koyalım. 20 Hz'den başlayıp genelde 20.000 Hz'lerde, 23.000 Hz'lerde biten bir grafik aralığımız var seste. İnsan kulağı 20.000 Hz'e kadar sesleri duyabiliyor. Burada 20 Hz ile 80 Hz arasındaki genelde bizim en dip dediğimiz baslar. Bunun üzerine çıktığımız zaman artık 120 Hz'lerden 3000 Hz'lere kadar buralarda vokaller var. Bu tamamen söylediğim kısım işin teknik kısmı. 3000 Hz'in üzerinde de artık tizler, yani ziller, ince soprano kadın sesleri. Buralarda da bu sesleri duyuyoruz. Ama bizim normalde hem amfilerde hem DSP'lerde ayarları şu şekilde yapıyoruz. Genelde araç sahibinin hangi müzik türünü istediğine öncelikle bakıyoruz. Yine burada eğer R&B, hip hop, rap gibi şarkılar dinliyorsa evet 20 Hz'lerden başlatıyoruz subwoofer'ın frekans kesimini. Yukarıda da en fazla çıktığımız yer 120 Hz'ler. Ama rock, jazz, enstrümantal, arabesk gibi parçalar dinliyorsa burada bas frekansını genelde 60 Hz'lerden 70 Hz'lerden başlatıp 120 ila 180 Hz arasında o basın yoğunluğuna, arabanın iç hacmine ve kullanılan amfiye göre ayarlıyoruz. Bundan sonraki kısımda vokalleri biz genelde DSP üzerinde şöyledir. Bası eğer 120 Hz'de kestiyseniz, yani bir müzik sistemini kurarken şöyle kurmalısınız. Bizim basımız diyelim 20 Hz ile 120 Hz arası çalacak. Burada eğer biz bir midrange kullanacaksak midrange'imizin alt frekans kesimi 120 Hz'e cevap vermeli. Yani basın bittiği yerde burada midrange'imiz 120 Hz'den başlayıp Örnek veriyorum 3000 Hz'e kadar gidebilmeli. 3000 Hz'de biz eğer midrange'imizi kesiyorsak tweeter'ımız 3000 Hz ile 20.000 Hz arasına cevap veriyor olmalı. O yüzden bu videoları sık sık çekiyoruz. O yüzden bilinçlenelim diyoruz. Yani diyelim 3 yollu bir sistem kurmadık. Sadece ön tarafta bir hoparlör takımı var. Arka tarafta bir hoparlör takımı var. Bir de subwoofer'ımız var. Burada 20 Hz ile 200 Hz arasında subwoofer'ımız var. Komponentimiz bizim 200 Hz'den 20.000 kHz'e kadar desteklemeli. Eğer burayı desteklemezse arada ya vokaller kaybolacak, ya tizler kaybolacak, ya da baslar kaybolacak. Birbirini ezmiş olacak, örtüşecek. O yüzden crossover'da çok teknik veriler haricinde birinin bitişinden birini başlatırsak en doğru sonuca ulaşmış oluruz.
Ayar yaparken Pink Noise ve Sweep Tone farkı nedir?
Aslında Pink Noise ve Sweep tonları biz sadece RTA kullandığımız sistemlerde kullanıyoruz. Ne demek? Daha önceki videolardan buraya sağa sola bir yere ekleyelim. Audioso'nun Soundman'i ile bir ayar yapmıştık. Bu tarz mikrofon kullandığımız zaman Pink Noise ve Sweep tonu kullanıyoruz. Bunlar belirli bir frekanstaki sesler. Bu sesleri biz arabanın sisteminde, çıkışında, yani bu teyip olabilir ya da Bluetooth bir oynatıcı olabilir. Hangisini bağladıysak ya da direkt amfiye optikle bağlanmış olabiliriz. Burada bu tonları çalarak o araçtaki mikrofona bir sinyal gönderiyoruz. Bunlar hem faz sinyalleri hem de frekans sinyalleri. Buradaki mikrofon bu sinyalleri dinleyerek bizim program üzerinde, equalizer üzerinde hangi ayarları yapmamız gerektiğini, hangi hoparlörün hangi fazda olması gerektiğini bize bu tonlar belirliyor. Bu sadece işlemci kullandığımız durumlarda. Normal bir amfi kullandığımız, DSP'siz bir amfi kullandığımız sistemlerde pink noise ve sweep tonu kullanmamıza gerek yok. Çünkü dinleteceğimiz bir mikrofon da yok. Orada ayarları genelde kulakla yapıyoruz.
Faz tersleme nedir? Hoparlör fazı neden çok önemlidir?
Hoparlör fazı çok önemlidir. Bunu fazla diyoruz soruda olduğu gibi. Artının ve eksinin doğru bağlanıp bağlanılmadığı. Çünkü bir ses sistemi kurarken bizim 3 ayrı noktada, hatta 4 ayrı noktada hoparlör artı eksi kontrolümüz var. Birincisi hoparlörü taktığımız yer. İkincisi ses sinyali çıkışını aldığımız yer. Yani teybin hoparlör çıkışları. Üçüncüsü amfideki hoparlör girişleri. Dördüncüsü amfiden hoparlöre gidişler. Buradaki artıların eksilerin tamamının doğru olması lazım. Kaç kanallı amfi kullanırsak kullanalım. Burada bir tane hoparlörde, daha doğrusu bir tane girişte bile herhangi bir fazı yanlış bağladığımız takdirde sistem beklediğimiz gibi çalmayacak. Dolayısıyla ayar yapamayacağız. Yani biz az önceki o sweep tonlardaki bahsettiğimiz, pink noise'lardaki bahsettiğimiz otomatik yapılan işi normalde diğer amfilerde biz manuel yapıyoruz. Kulakla dinleyerek yapıyoruz. Kulakla dinleyerek yaptığımız için biz bunları doğru bağlamak zorundayız. Bunun hoparlörün artı eksisini belirlemenin birden fazla yöntemi var. Bunu birincisi çok eski bir sistem bu. 1,5 voltluk bir pilin artı ve eksisinden birer kablo çıkartarak hoparlörün artı ve eksisine değdirerek hoparlörün içeri dışarı hareketinden bunu anlayabiliriz. Ama artık günümüzde bizim kullandığımız aletler var. Hoparlörün üzerine tuttuğumuz zaman, hoparlöre belirli bir sinyal gönderdiğimiz zaman hoparlörün artısını eksisini nerede olduğunu belirtiyor. Zaten sonradan taktığımız aftermarket Hoparlörlerin kendi üzerinde artısı eksisi yazıyor. Bir de bunun yanında bizim Carvocal'de uyguladığımız orijinal soket sistemi var. Yani aracın hoparlörünü söktüğümüz zaman burada aracın orijinal soketi geliyor, hoparlör soketi. Biz araya bir adaptör takıyoruz. Dolayısıyla artısını eksisini burada belirlememize hiç gerek yok. Çünkü direkt hoparlörün artısını eksisine kırmızı ve siyah olarak giriyor. Ama dediğim gibi amfi bağlantıları burada önemli.
Çift bobinli subwoofer nasıl bağlanır? Seri mi, paralel mi?
Bu bize en çok sorulan sorulardan birisi. Bu subwoofer çift bobin mi? İnsanlar zannediyorlar ki çift bobin olduğu zaman daha kuvvetli olacak, yer yerinden oynayacak gibi. Burada çift bobinden kastımız, diyelim amfimiz bizim 4 ohm. Burada biz paralel bağladığımız zaman 4 artı 4 ohm'da paralel bağladığımız zaman subwoofer'ımız 2 ohm'a düşüyor. Eğer burada mevcut amfimiz 2 ohm'u destekliyorsa amfi de 2 ohm'a düştüğü zaman bu sefer güç artıyor. Yani direkt subwoofer çift bobin olduğu zaman daha güçlüden ziyade buradaki çift bobinden kastımız şu: paralel bağlantıda 4 artı 4 2 ohm'a düşüyor. 4 artı 4 8 ohm olmuyor. Seri bağlantıda 8 ohm oluyor. Zaten araç sistemlerinde 8 ohmluk bir amfi kullanmıyoruz biz. Genelde burada paralel bağlantıyı tercih ediyoruz çift bobinli subwoofer'larda.
Kapı içi hoparlör montajında MDF halka gerçekten fark yaratır mı?
Eskiden yaratırdı. MDF kasnaklar kullanırdık. Bu orijinal kasnaklar üretilmeden önce. MDF kasnaklarda birincisi kapı su alan bir yer. Yani burası rutubetlenen bir yer. Eskiden biz bu MDF kasnakları işte boyayla koruyabildiğimiz kadar ya da yalıtımla bunu yapıyorduk. Ama şimdi artık araca birebir uyumlu plastik kasnaklar çıktı. Biz bu plastik kasnakları kullanıyoruz. MDF kasnaklar rutubetten dolayı şişebiliyor. En büyük problemlerden birisi bu. İkincisi orijinal montaj olmuyor. Şimdi orijinal kasnakta plastik kasnaklar orijinal arabanın kalıbı alındığı için direkt hoparlörü çıkardığınız zaman, örnek veriyorum Volkswagen serisinde hoparlörler genelde perçinlidir. Bu perçinleri patlatırız. Aynı perçin yuvalarına yeni kasnağımızı koyarak yeni perçinlerimizi koyarız. O perçinler üzerinden vidalamalarını yaparız. Dolayısıyla yarın öbür gün araç sahibi orijinale dönmek istediği zaman bu vidaları söküp eski hoparlörlerini yine aynı vidalarla arabaya takıp kendi aldığı aftermarket hoparlörlerini evine kaldırıp yeni aracında kullanabilir.
SPL sistemi ile SQ sistem arasındaki fark nedir? Hangisi bana daha uygun?
Son zamanlarda SPL sistemler çok popüler. Biz Carvocal mağazalarında genellikle SPL sistem kullanmıyoruz. Sadece Hertz'in SPL Show dediğimiz bir modeli var. Eğer araç sahibi bununla ilgili çok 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 istekte bulunursa yine aracın orijinalliğini bozmadan SPL sistem kuruyoruz. SPL sistem aracın içindeki müzik kalitesinden ziyade desibel odaklı bir sistemdir. Yani siz aracın içerisinde inanılmaz bir müzikle boğuşursunuz SPL sistemlerde. Subwoofer'ları çok kuvvetlidir. Araçta midrange kullanılmalıdır.
Ancak buralarda bu sistem görünür olur. Bu yüzden biz bunu genelde tercih etmiyoruz. Çünkü 16 santim midrange'ler çok cevap vermiyor. Bunun haricinde yine SPL sistemlerde bangır bangır bir müzik, enstrümanlar birbirinden ayrılmaz. Ama tabii bütün videolarda hep aynı şeyi söylüyorum. Siz hangi müzik türünden, hangi hoparlörden zevk alıyorsanız sizin için en iyi müzik sistemi o. Gelelim SQ sisteme. SQ sistem bizim Carvocal'in tüm mağazalarında uyguladığımız sistemler SQ sistem. Yani komponent takımlarıyla, amfilerle ya da DSP'li amfilerle ya da amfi artı DSP'lerle, portsuz subwoofer'larla, slim subwoofer'larla desteklenen bütün müzik enstrümanlarının müzik içerisinde dinlerken birbirinden ayrıldığı, sahnelemenin ön planda olduğu, vokalin ön planda olduğu, daha kaliteli bir müzik deneyimi ama desibel olarak daha düşük bir müzik deneyimi sunan sistemler SQ sistemler. Size hangisi uygun derseniz, siz hangisini seviyorsanız, eğer aracın içerisinde bütün o tınıları duyayım, şıkır şıkır tertemiz, cam gibi bir ses alayım diyorsanız SQ sistem yaptırmaktan başka çareniz yok. Ha, ben bütün enstrümanlar birbirinden ayrılsın ama deli gibi de ses olsun. Bunu aracın içerisinde yakalamak çok zor. Çünkü müzik stereo bir iş. Yani sağ ve soldan ibaret. Bunu evdeki müzik sistemlerinde daha iyi anlarsınız. Geniş bir alan, karşınızda kule hoparlörleriniz. Bu hoparlörler direkt size bakar. Burada hem desibel yakalarsınız hem de o müziği birbirinden ayırmayı yakalarsınız. Enstrümanları birbirinden ayırmayı yakalarsınız. Ama SPL sistemde hem burada enstrümanları birbirinden ayıracağız hem de inanılmaz bir desibele çıkacağız. İkisi bir arada olmuyor. Siz hangisini istiyorsanız onu tercih edeceksiniz.
Subwoofer kabini neden bu kadar önemli? Her kutu işe yaramaz mı?
Her kutu işe yaramaz. Subwoofer kabini çok önemli. Subwoofer kabinsiz çalmaz. Aslında hoparlör de kabinsiz çalmaz. Sadece tweeter'ları ve midrange'leri burada ayırabiliriz. Çok fazla kabine ihtiyaç duymayabilirler. Kaldı ki biz burada tweeter'ların arkasına bile bir yalıtım koyuyoruz. Bütün sesi kaybetmeyelim diye. Yine midrange'ın altına bir akustik sünger koyuyoruz sesi kaybetmeyelim diye. Subwoofer'larda kutu çok önemli. Kutunun litresi dahi önemli. Bunlar belirli bir teknik ve matematik dahilinde yapılan işlemler. Bunları uygulamazsanız subwoofer'da o bizim dediğimiz pırtlama dediğimiz şeyler olur. Yani subwoofer bir anda patlayabilir. Hoparlörünüz bir anda yerinden ayrılabilir. O silikonlarından, yapışkanlarından ayrılabilir. Çünkü içeride yeterli basıncı sağlayamadığımız için biz subwoofer'a, orada subwoofer eksik kalır. Subwoofer'ın gücü ne kadar artarsa litresi o kadar büyür. Yani kabin o kadar büyür. Siz 1000 wattlık bir subwoofer'ı küçücük bir kabinde almaya çalışırsanız onu alamazsınız. Örnek veriyorum, koltuk altı bir subwoofer. 50 santime 30 santim bir subwoofer'dan bahsediyoruz. Burada kalınlığı da 5 ila 7 santim arasında. Buradaki subwoofer'ımızın maksimum çıkacağı yerler 150 RMS. Çok küçük bir kabin içerisinde çalışıyor. Ama biz bagaja bunu koyduğumuz zaman özellikle az önce bahsettiğim çift bobinler, gerçek 1000 watt RMS'ler, gerçek 2000 watt RMS'lerde hemen hemen bugün orta düzey bir sedanın bagajının yarısını almanız gerekir bu kabin için.
Araçlarda faz gecikmesi nasıl ölçülür ve düzeltilir?
Bu tamamen DSP'li amfilerle alakalı bir şey. Ya da amfilerin yanında bir DSP kullandığınız zaman. Faz gecikmesi dediğimiz bizim işte sahneleme. Her 34 santim gerçek hayatta 1 milisaniyeye denk geliyor. Bizim bu sahnelemede kullandığımız bir sistem. Gecikme dediğimiz bu. Aslında şöyle, sağ hoparlörü diyelim bize 120 santim uzaklıkta şoförün olduğu yere, biz sahneyi diyelim burnumuzda oluşturmak istiyoruz. Ya da tam kafamızın olduğu yerde ya da göğüste, center'ın olduğu yerde oluşturmak istiyoruz. Biz ölçümleri buna göre yapıyoruz. Buna göre yaptığımız zaman ölçümleri diyelim 120 santim sağ taraftaki hoparlör bize uzaksa buradaki mesafeyi o sağ hoparlöre 120 girdiğimiz zaman bu taraftaki sol hoparlöre göre biraz daha önce çalıyor. Biraz daha önce çaldığı için dolayısıyla biz sesi böyle sanki ortalardaymış gibi hissediyoruz. Direkt oradan değil de sanki böyle ortaya gelmiş gibi, sanatçı camın oraya gelmiş gibi ya da tam kemanlar bizim şu baş bölgemizde oluyormuş gibi. Bu kişiden kişiye değişiyor. Kimi insan tam kolçağın olduğu yerde sahnelemeyi istiyor, arabanın olduğu yerde. Kimisi camın önünde, kimisi de tam kafa bölgesinin olduğu yerde. Bizim tavsiyemiz genelde kafa bölgesinin olduğu yerde. RTA'lı ölçümlerde mikrofon kullandığımız zaman da yine biz ölçümleri buradan yapıyoruz. Ama bizim gene final setup dediğimiz setup, yani hoparlörlerin rodajı bittikten sonra, hoparlörler tam çalışma kapasitesine eriştikten sonra bir son ayar yapıyoruz. Bu son ayarda araç sahibi nasıl istiyorsa öyle alıyoruz. Biraz öne çekiyoruz, biraz geri alıyoruz. Araç sahibinin orada dediği bizim için daha önemli.
Gain ayarı yanlış yapılırsa ne olur? Tiz mi patlar, bas mı bozar?
Tiz bozar, bas patlar. İkisi de olur. Gain ayarı çünkü kazanç ayarı Türkçesi. Amfinin seviye ayarı. Yani hoparlörlere gönderdiğimiz aslında güç burada. Biz hoparlörlere olduğundan fazla güç yüklersek, mesela orijinal teyip var. Burada konusu açılmışken bunu belirteyim. Orijinal teyipler ve sonradan takılan aftermarket teyipler. Bu teyiplerin hepsi fabrikasyon olarak 3'te 2'den sonra ya da 4'te 3'ten sonra volümde distorsiyona düşer. Yani bu olmazsa olmaz. O yüzden biz genelde ayarlamaları yaparken hem DSP'li amfilerde hem normal amfilerde ayarı yaparken teybin sesini 3'te 2'ye kadar ya da 4'te 3'e kadar açıp gain'i de hoparlörler böyle o distortion'a düşene kadar oraya kadar yükseltiriz. Oradan sonra artık yükseltmeyiz. Çünkü oradan sonra siz dinlediğiniz zaman sesi bozuk alıyorsunuz. Hoparlör de cevap veremiyor, amfi de cevap veremiyor. Teybin çıkışı da cevap veremiyor. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman tweeter'da yanar, basta patlar, hoparlörünüzde bozulur, her şey olur. Bütün sistemi doğru olarak kurduktan sonra doğru ayar işin önemli kısmı. Bütün ses sistemi yaptıranlar, bu videoyu izleyenler bunu muhakkak yapmıştır. Ses sistemi bittikten sonra arabaya geldiği zaman ilk olarak arabanın sesini sonuna kadar açarlar. Acaba ses ne oldu diye. Aslında bu yanlış bir şey. Biz de ayarı buna göre yapmıyoruz zaten. Bazı durumlarda araç sahibi bunu sonuna kadar açmak istiyor. Burada biz bunu amfinin gain ayarını, kazancını kısıyoruz. Teybin volümünü sona kadar çekiyoruz bu sefer. Ama yine de alt tarafta bir distortion var. Yani burada ses kaybı var. O yüzden burada 3'te 2'yi 4'te 3'ü geçmeden amfinin kazancını da doğru bir şekilde ayarlayarak tertemiz müzik dinleyebilirsiniz.
Full aktif sistem nedir? Neden her hoparlöre ayrı kanal öneriliyor?
Adı üzerinde sistem aktif. Arada bir crossover yok. Crossover olmadığı için her bir hoparlör ayrı ayrı amfiden beslenmek zorunda. Burada crossover bildiğiniz gibi daha önceki videolarda anlatmıştım. Crossover'ın görevi şu. Şöyle küçük bir kutudur. Buraya bir yere resmini koyalım. Bu kutu üzerinden crossover şunu der hoparlöre: Sen bu frekans aralığında çal. Tweeter'a da der ki sen de bu frekans aralığında çal. İçerisinde bakırdan bobinler ve kondansatörler vardır. Bunlar vasıtasıyla bir şekilde sesi ikisine dağıtır. Sistemi aktif yaptığımız zaman bu crossover aradan kalkar. Crossover'ı kullanmayız. Crossover'ı kullanmadığımız zaman hangi hoparlöre hangi frekansta çalacağını ayrı bir kanala girerek söyleriz. Yani bu ister işlemciden olsun ister amfiden olsun sistemi aktif kuruyorsak full high end, full SQ, full HQ, hi-fi sistem. Adını ne koyarsanız koyun. Bunlar da bunun en verimli sistemi aktif sistemdir. Çünkü DSP üzerinden istediğimiz hoparlöre sen bu frekanslarda çal, sen bu frekanslarda çal diyebildiğimiz için en saf halini, müziğin en saf halini bu sistemlerde alırız. Diğer sistemin adı pasif. Arada çünkü crossover kullanıyoruz.
Tiz sesler çok sert geliyor. Bu sorun sistemde mi, kulakta mı?
Genelde sistemde olur. Kulakta karşılaştığımız yani çok hassas kulaklı araç sahipleri var. Yani böyle en ince bir paraziti bile alabilen, bizim bile bazen duyamadığımız parazitleri alabilen araç sahiplerimiz var. Burada o araç sahibine göre bir sistem kurmak gerekiyor. Yani onu biz araç sahibiyle sistemi daha arabaya kurmadan sistemi projelendirme aşamasında zaten bir şekilde öneriyoruz. Ama mevcut sisteminizde tizleriniz çok sertse bu equalizer'la alakalı bir durum. Aracınızın %90 bugün orijinal araçlarda sadece bas, mid ve tiz ayarı var. Buradan tizleri kısabilirsiniz. Bunun haricinde ya o tizi değiştireceksiniz. Arasında bir düşürücü crossover olan bir tweeter'la değişeceksiniz. Daha yumuşak çalacak ya da amfili bir sisteme geçip amfi üzerinden tweeter'ları daha yumuşak çaldıracaksınız.
RTA nedir? Tuning için neden ölçüm mikrofonu kullanılıyor?
RTA, Real Time Analyzer, yani gerçek zamanlı ölçüm, analiz etme gibi bir şey. Türkçe'ye böyle çevirebiliriz. Gerçekten arabanın içindeki işi de bu. Mikrofonu koyduğunuz zaman her hoparlörün kendine olan uzaklığını ölçüyor. Her hoparlörün hangi frekansta çalacağını, her hoparlörün hangi equalizer ayarlarında çalacağını mikrofon ölçüyor. Evet, önemlidir. Her sistemde yapılmalı mıdır? Her sistemde yapılmasına gerek yok. Bazen RTA ile ayarı yaptığımız sistemlerde araç sahibi RTA ayarını beğenmeyebiliyor. Az önce bahsettiğim o son ayarda bütün ayarları baştan değiştirebiliyor. Genelde biz RTA ile ayar yaptığımız zaman biz kendimiz genelde o sistemin tam kapasitesini almış oluyoruz. Ama herkesin dinlediği müzik kulak birbirinden farklı. Sonuç itibariyle bence çok önemlidir.
Yüksek sesle müzik dinlemek kulağa zarar verir mi? SPL sınırları nedir?
Kulağa zarar verir. Dünya Sağlık Örgütü'nün Açıkladığına göre 85 desibelin üzerindeki sesler insan kulağı için zararlı. 90 desibelin üzerinde 2 saat, 100 desibelin üzerinde de 1 saat ciddi duyma kayıplarına yol açabiliyor. Bunlara sürekli kulağınızı maruz bıraktığınız zaman, örnek veriyorum bir stadyumda ya da bir konserde ya da bir düğün salonunda çok yüksek hoparlörün yakınındaysanız bunu dinlediğiniz zaman muhakkak dışarı çıktığınız zaman böyle bir boğukluk hissedersiniz kulaklarınızda. İşte bu aslında işitmenin biraz kaybolduğuyla alakalı. Bu yüzden bizim her zaman önerdiğimiz gibi kararında, düzgün bir desibelde bütün o enstrümanları dinleyerek, sanatçının sesini pırıl pırıl dinleyerek oluşturduğumuz sistemler en güzeli. Ne kulağınıza zarar verin ne de çevrenize zarar verin. Soru cevap serimizin bu bölümünün de sonuna geldik. Sizin de bu cevaplara eklemek istedikleriniz varsa yorum kısmında buluşalım. Yine sormak istedikleriniz varsa yorum kısmında bizlere iletirseniz bir başka videoda aşağıdaki soruları da birleştirip yeni bir video çekebiliriz. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.